Bu şarkının ne yazık ki sözleri yok. Bu şarkının ne yazık ki bestesi yok. Ben ölmüşüm, seni saracak canım yok. Seni çok seviyordum, o sevenin artık yok.
Bu şarkının ne yazık ki sözleri yok. Bu şarkının ne yazık ki bestesi yok. Sözlerinin geçtiği dinlediğiniz şarkının söz yazarı, bestecisi ve aynı zamanda şarkıyı seslendiren kimdir? A. Mansur Ark, B. Ricky Martin, <laughs> C. İsmail Y K, D. Tarık Mengüç.
Ya Ricky Martin yine kafamı karıştırdı biraz. <laughs> Evet, çocukken aşıktım.
<laughs> Bravo Dilan.
İsmail Y K C şıkkı son kararım.